Ee, bizim derneğimizin özelliklerindendir bu. Değer verilene değer veriyoruz.
Teşekkür ederiz.
Bizim Seferi beldemizin, yöremizin sorunlarını, şenliklerini televizyonunuza taşıdığınız için, biraz kendi yaşadığınız yer gibi ilgilendiğiniz için Alanköy'ü Derneği olarak size bir plakat sunmak istiyoruz. Kabul ederseniz memnun oluruz.
Valla ben çok teşekkür ederim. Böyle şahsıma derneklerden aldığım ilk plaket. Özellikle teşekkür ediyorum. Tabii Salman, Seferli, Akpınar bizim için önemli. Benim için özellikle önemli çünkü Ordu'nun en az hizmet alan üç beldesidir bana göre. Diğerleri yetes. Evet, gö- gözden uzaksan gönülden de uzaksın. En az hizmet alan beldeleri, bölgeleri, onun için bunu böyle koyacağım ve her programımda da üç üç beldeyi de onu dile getireceğim. Hatta bugün yine haberi var. Ee, yine Salman Seferli'nin. Genel sekreterimizi geçen gün aldım, oralara bir gezdirdim.
Memnun oldum hocam.
Evet, inşallah bundan sonra sıra Akpınar'da, oraya da geleceğiz. Çok teşekkür ederim başkanım.
Hocam sahil bölümü Paris.
Evet, öpüyorum seni. Allah razı olsun.
Sahil bölümü Paris oluyor. İç kesimler Afrika oluyor bizim orada.
Afrika.
Biraz dikkat etsinler yani.
Evet, bu da güzel. Bunu da herkes duysun. Başkanım güzel bir tabir, diyor ki sahil kesimi Paris, biz de Afrika'yız, ne yapalım diyor. Evet. Peki başkanım, çok teşekkür ederim. Evet, buruk bir aile. Özellikle duruşunuz, yüreğiniz, sahnede oluşunuz gerçekten muhteşem. Önce kutluyorum.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Genç bir sanatçı olarak.
Teşekkür ederim.
Ama e, genelde Orduluları programlarında görüyorum sizi.
Evet.
Ordulular da sizi seviyor. Niye seviyorlar onu bilmiyorum.
<laughs> Güzel bir soru. Öncelikle T V elli sekiz izleyicilerine ben yeniden o zaman bunu.
elli iki, evet.
<laughs> Yeniden.
Tamam, öncelikle devam edelim.
Tamam peki.
Evet. elli iki.
Evet. Neden sizi bu kadar çok seviyorlar dediniz.
Evet.
Çok güzel bir soru. Ee, öncelikle T V elli iki izleyicilerine, sevgili dostlarıma, hemşerilerime, beni seven herkese buradan T V elli iki aracılığıyla sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Ee, neden seviyorlar? Neden seviyorlar? Ben Tokatlıyım aslen.
<laughs> Evet.
Ama <laughs> Ordu da bize çok yakın, yani coğrafi olarak.
Evet.
Ee, hem e, kültürel e, bağlarımız aynı hemen hemen.
Bağlanın.
Ee, hem de ben onların e, içlerinde büyüdüm. Çok küçük yaşlardan beri sahnelerde olduğum için kendi e, ailelerinden birisi olarak görüyorlar beni. Bir kardeşi, bir evladı, bir e, çok yakın bir e, bağ kurabiliyorlar. Bunun güzelliğini yaşıyorum ben de. Çok mutlu oluyorum. Çok güzel bir duygu. İnsanlar tarafından sevilmek, e, takdir edilmek, e, benimsenmek çok güzel bir duygu. Ben çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Her zaman beni desteklesinler. Hak eden insanları desteklesinler.
<laughs> Evet.
Onun pazarlığını yapıyoruz. <laughs>
Yani benim tutumun birinin bir kilo gelmesi palavra ama <laughs> bunun da elli kişiye yetmesi daha çok palavra değil mi?
Vallahi yeter.
Vallahi yeter.
Vallahi
tane tane sayarsak yeter.
tek tek tane Tane
Evet işte onu yapacağız ya.
Evet.
Peki.
Ee, Ordu ili Akkuş ilçesi Seferli beldesinden Halil Çalıkoğlu.
Niye buraya kaçtın?
Burası serin, havadar, temiz. Şöyle hem o taraftaki e, e, Şenli'ye yakınız, hem böyle bir gölgelik, havadar, esiyor.
Manzara güzel.
Manzarası güzel, havası güzel. Çok güzel bir ortam.
Mangal dumanından uzak.
Mangal dumanından uzak, tozdan dumandan uzak.
Sen niye Evet. Sen niye niye sarılıyorsun bu vatandaşa? Niye sarılıyorsun? Niye?
Ne? Niye sarıldın?
Bak bana bak bana.
Hadi söyle bakayım şimdi.
O benim amcam.
Nasıl amcan?
Amcam.
Ciddi misin?
Evet.
Yani senin babanın kardeşi mi?
Evet. Aynen öyle.
Yani.
Yeğenin güzel bir yeğenin var. Başarılı olduğuna da inanıyorum ben. Değil mi? Hangi okuldasın?
altmışıncı Yıl Sarıgazi İlköğretim Okulu.
Çok çok öpüyorum. Onları çok seviyorum. Bir hafta sonra yanlarındayım. Çok selam söylüyorum.
Hem burada görmekten gurur duyuyorum.
Sağ olun.
Senden bir günde e, teröristlerin e, Akpınar Saldırı yapmasına karşılaşmıştık bir de yolda.
Başkanıma bak, başkanıma bak.
Olabilir. Tamam.
Başkanım.
Merhaba, afiyet olsun.
Ben Seferli Beldesi'nden Muammer Filizoğlu. Pikniğinizi duydum ve apal topal toparlandık, koşa koşa geldik yani size bir şenlik olmak için.
Sağ olun.
Eğer siz de bizden memnun kalıyorsanız.
Memnunuz, memnun, memnun, memnun. Peki sen ne dedin, ne dedin?
Dedim ki bak öteki şeyde
Yar üstüne yar sevmeye sıkı olmadı. Yanıma gel yanıma da yanı yanı başıma. Şu gençlikte neler geldi cahil başıma. Keltepe'nin taşlarını koyun mu sandık? Sevip sevip ayrılmayı oyun mu sandık? Gelir misin gelmez misin ayma dibi?